üç numara Yılmaz.
Galatasaray'ın sahaya sürdüğü o fırtına, rakip savunmaların korkulu rüyası. Peki kimdir bu durdurulamaz enerji? O iki bin yılının Rize'sinden çıktı. Futbola olan tutkusuyla hızla yükseldi. Keçiören Gücü'nden doğrudan dev bir transfere imza attı. Hedef Galatasaray. Onu sahada gördüğünüzde tek bir pozisyonla sınırlayamazsınız. Santrafor mu? Kanat mı? İhtiyaç duyulan her yerin dinamosu. Müthiş hızıyla rakipleri geride bırakır, gücüyle topu saklar. Sadece yetenek değil, aynı zamanda azim ve mücadele. Galatasaray'la şampiyonluklar yaşadı. Milli takımın vazgeçilmezlerinden biri oldu. O sadece bir futbolcu değil, sahada bir savaşçı, bir işçi. BarışAlperYilmaz, geleceğin yıldızı, şimdiden bir efsane adayı. Sizce BarışAlperYilmaz Galatasaray'da kalmalı mı? Yorumlara yaz ve abone ol.